Evet, hadi gelin cümlemizi parçalara bölelim ve çevirimizi yapalım. Öncelikle diyorum ki buradaki öznemiz şu değil mi? It. Ama it'i genelde özne olarak görmüyoruz. Çünkü genelde çevrilmez. O zaman yüklemine baktım. Is estimated. Tahmin ediliyor, tahmin edilir diye bir çeviri olacak. Cümlelerimin sonuna gidiyorum. Burada var. Evet, burada yok. Burada var. Burada var. O burada var. Bakın 4 cümlemin hepsi bizim doğru yüklemimizle bitiyor. Demek ki bu kolay bir soru olmayacak. Peki o zaman ben başka ipuçları arayacağım. Nedir? Recently. Bakın buradaki bu zaman zarfı cümlenin başında gelmiş. Son zamanlarda, son yıllarda anlamına gelir. Burada var. Evet, attım yeşili. Burada var. Ama bunun sonu olmuyordu. O yüzden bu gitti. Burada var. Burada yok. Burada var. O zaman dedim ki seçeneklerim, hadi şunun üstüne bir çizgi atalım. Şunun da üzerine bir çizgi atalım. 3 tane seçeneğimiz kalsın. Çok iyi. Şimdi diyorum ki 3 seçenekten birisi. Peki şu that neydi? Önceki videolarımızda görmüştük. Fiilden sonra geldiğine göre bu bir noun clause. Ve şuraya baktığımda buranın hepsi bir ifade. Neymiş? About 20% of the school age population in the United States speaks a language other than English at home. Yani Amerika'daki okul çağı nüfusun yaklaşık %20'si ya da %20'si kadarı evlerinde İngilizceden başka bir dil konuşuyormuş. Hemen o zaman okumaya başlıyorum. Son zamanlarda evde İngilizceden başka bir dil konuşanların Amerika Birleşik Devletleri'ndeki okul çağı nüfusunun yok, hayır. Tahmin edilen şey bu değil, değil mi? Şuna bakalım. Birleşik Devletler'de okul çağındaki nüfusun yaklaşık %20'sinin evde İngilizceden başka bir dil konuştuğu, evet, burası uydu. Peki bir de şuna bakalım. Evde İngilizceden başka bir dil konuşan okul çağı nüfusunun yaklaşık %20'sinin, hayır, bu grubun %20 olduğu tahmin ediliyor. Dolayısıyla bu da yanlış. Bakın çevirimizi tamamen yaptığımızda C şıkkı doğru seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.